Merhaba ShiftDelete izleyenleri. Güzel bir cumartesi akşamında karşınızdayız.
Selamlar.
Dün ofis videosunda söylediğimiz gibi baskete koştuk.
Basketbol.
Şu arkadaş gördüğünüz gibi şu anda gayet e, spor yapamayacak bir konumda olduğu için.
Taraftar olarak geldim. Kolum çok kötü.
E, geçen haftadan kolu sakat olduğu için Ayhan'ın bugün sadece bize eşlik etmek için geldi.
Aynen. Aynen öyle.
E, herhalde hani ben telefonu bir zaman sonra sana veririm.
Ya siz o sizin böyle oynayamayışlarınızı böyle...
Biz, biz oynarken kayıtları onunla yaparsın. Bu arada şeyi de söyleyelim, şu anda Casper F bir ile çekiyoruz. Dün ofise gelmişti.
Aynen öyle.
Ee, çift kameralı. Bugün dedik onunla çekelim. Şu arkadaş da gördüğünüz gibi bayağı çalışıyor şu anda.
Ha,
Ee, haftalık
Video giriyor değil mi?
video giriyorum.
gündemini giriyor.
Haftanın teknoloji gündemine giriyorum abi.
Gökey nerede? Aa, Gökey karşıya geçmiş.
Oh.
Gökey şimdiden terlemiş. Biz bu arada Emin'i, Fatih'i, e, Hasan'ı falan bekliyoruz. Ee, birazdan kaydı durdurup devam edeceğiz.
Ben sizden önce maç yaptım burada.
E, belli halinden abi.
Aynen.
<laughs>
Halinden belli.
Yendiniz mi, yenildiniz mi?
Gerideydik.
Ha, iyi.
Biz herhalde karşı potaya geçiyoruz.
Oraya çekme gibi bir e, durum var, evet.
Orada oynayacağız. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ne oldu abi?
Abi ben oynamıyorum. Güneşleneceğim ben burada ya.
Niye bu kadar üzüldün abi?
Abi Hasan'ı görmüyor musun?
<laughs> Evet Kaan, bugün için ne düşünüyorsun?
Vallahi ikinci basketbol haftamız olacak. Umarım daha seriye bağlarız.
Yani Hasan atışlarını falan ne diyorsun hani?
Hasan Hasan abi atış atmıyor adam. Gülle sallıyor abi.
<laughs>
Yani zaten göreceksiniz de oyun içinde de adam top fırlatmıyor yani.
Mesela Kerem de bir hani böyle gülle sallıyormuşçasına bir şeyler atıyor ama.
Abi ben ben yani net rezil olacağımızı düşünüyorum. Çünkü ben basketten hiç anlamıyorum. Hani futbol olsa biraz oynarım da çok çok kötü basketbolum yani.
Ya olsun, ben biraz umutluyum ya.
S D N İdman Yurdu arkadaşlar <laughs> takımın adı.
Daha hani on dakikadır falan böyle deniyorum, bir tane sokamadım.
Spordan sonra bir ekmek kokoreç yememek <laughs> lazım oğlum.
Ya özellikle ben değil mi abi, hani üç tane çeyrek.
Evet. Üç çeyrek yedin abi ya. Ayıptır ya.
<laughs> Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Oo, o telefon ne ya?
Casper V F bir.
Ya sizi bekliyoruz iki saattir.
Çift kamera var onda.
Yani hangisi?
Hangisine bakıyorum?
Bilmiyorum yani, ikisinden birini seç. Ne yapacaksın bugün? Güzel oynayacak mısın?
Ee, deneyeceğim.
Deneyeceksin. Yo bence ben çok kolum çok kötü abi.
Sen oynamayacak mısın? Hadi ya.
Geçenden. Hatırlıyorsun.
Aynen aynen.
Nasıl yuvarlandığımı hatırlıyorsun değil mi?
Oynamazsın. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
İyi o zaman göreceğiz bakalım nasıl oynayacaksın.
Hadi bakalım görelim.
Şu an Hasan giyiniyor. Geldiği zaman ben, Kaan, Hasan, ee, Gökey Fatih ikilisine karşı
Aynen biz Kerem'le beraberiz bu arada.
Gökey Fatih ikilisi.
bir mücadele.
Üçünüze ikisi ikisi.
Aynen.
Şey yapıyor mu? Playoff dışı.
Hadi tek atıyorum.
Kerem bu gerçek miydi?
Sordum hani. Abi atacağım da kaçlık olacak onu anlamıyordum. İki dediler attım.
<laughs> Fatih ya! Kerem skor ne, durum ne abi?
yedi dört değil mi hala? yedi dört abi.
yedi dört. Kazanacak mısınız?
Hayır.
<laughs>
Yani on beş on.
Skor kaç kaç bitti abi? on beş on mu?
Evet, on beş.
Bir ara yedi dörttü. Farkı bayağı korumuşsunuz abi.
Evet. Koyu, koruduk. Farkı koruduk.
<laughs>
En azından fark açılmadı.